Çalışmamız da lazım ama yaşamamız da lazım. Yaşamayı unutmayın. Yaşayın arkadaşlar, yaşayın. Gelin gezin, buraları siz de görün. Ve abone olmayı unutmayın. Abone olun lan. Oh. Günaydın arkadaşlar. İkinci gün. Evet, çok yorgunuz. Turlar çok hızlı geçiyor. Ama çok eğlenceli geçiyor. Bugün Similan Ada grubu var. dokuz tane ada gezeceğiz. Bol bol yüzeceğiz. Bol bol eğleneceğiz. Öf diyorum size yani. O derece. Abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi Similan Adası turunun sabah kahvaltısını gösteriyorum size. Burada bir tavuk çorbası var. Böyle pirinçli tavuklu falan. Noodle var. Mantarlı. Kızarmış pirinç. Tabii sol tarafta bitmiş ama orada şey vardı. Ananas sağ tarafta. Karpuz. Yine burada aynı. İçecekler. Burada sıcak tüketim alanı. Burada sabah atıştırma. Hemen hemen her tur öncesi böyle atıştıracak bir şeyler veriyorlar. Ücretsiz. Tura dahil bunlar. Yiyorsun. Burada karnını doyuruyorsun, gidiyorsun. Benim size göstermek istediğim çok daha güzel bir şey var. Yani imitasyon mu değil mi emin değilim. Ama bence güzel. Fiyatı da dört yüz lira. Evet. Tabii ki Bro'mla beraberiz.
Ne haber?
Kahvaltısını yaptı.
Sanki kendisi yapmadı.
Ben tabii önce yiyorum sonra çekiyorum.
Yani sonuçta.
Açayı oynamaz.
<clears throat> Ama şey yapmıyor mesela, paket kahve falan içmiyoruz. Bakmıyoruz ne bileyim. Çünkü sular dışarıdan geliyor da olabilir. Musluktan da olabilir. Ne kadar ısıtılıyor da olsa sıkıntı olabilir.
Açık olun.
Yani riske atmıyoruz daha doğrusu.
Pakette olmayan bir şeyi tüketmeyi tercih etmiyoruz malum.
Ama yine de şöyle markette falan baktığımız zaman güzel ürünler var yani her an yiyebileceğiniz.
Evet. Birazdan tur başlayacak. Bu sefer tecrübe yapıp motorların önüne oturduk bir önceki turdan. Böyle daha rahat, daha keyifli.
Motor tabii kaçıp bizi parçalaması da ayrı bir şey.
Sövün. Beni yormayın, sövün. Böyle bad word kullanmanıza izin veriyorum.
Ve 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 hala heyecanlı değilim. Neden böyleyim ben?
Bu arkadaşın, bu arkadaşın güzel laflarınızı lütfen esirgeyin. Bu hayatın heyecanı heyecanı ağzına ağzına vuracağım bak.
Az kaldı.
Şimdi ee, Similan Adası turu başlayacak. dokuza da gezeceğiz. Müthiş bir güzellikte yüzeceğiz. Böyle suyun rengi bembeyaz. Umarım hani tecrübe <laughs> videolarda öyleydi. Büyük beklentilerle geldik. Ee, bakalım neler olacak göreceğiz. Sen var mı söyleyeceğim şey?
Önüne tutmadılar.
Evet ya, en öne oturma niyetimiz vardı ama demek ki dalgalı ki en öne kimseyi almadılar.
Hava da sanki biraz kapalı gibi. Aa, güneş gözlüğü varmış bak bunda.
Çok sıcak olacak. Soğuk espriler ve bu.
Ben her zaman, ben amacım soğuk espriler. Ama bu yapınca kızıyorum işte. Çünkü benim o.
Herkes için yapsın.
Aynen öyle.
Abone olun.
iki yüz elli çarpı üç. yedi yüz elli beygir.
At basıda.
Sadece dinleyin. Bir iki yüz elli daha giriyor devreye. Yüzmeye gidiyoruz. Dal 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 dal. İşte bu. Ve tabii ki kameranın arkasında Atıf var. Hala yelekli yüzüyor. Kızdırıyor beni. Aa, elini göster, selam ver. Kendini göster hatta.
Hemen kaçtım anında. Çünkü batırıyordu. <laughs>
Boğacak dünyanın bu güzelliklerini siz de görün. Gelemiyorsanız da kendinizi veda verin. Daha çok video gelecek. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Evet. Profesör doktor, jeofizikçi, ultra mühendis Atıf Bey'in bir görüşü var. Anlat.
Taşa dokunmayın.
Ki şu taş diyor bir kayarsa diyor
O taş kayarsa, o taş bir kayarsa.
ortalığın diyor sana girer dedi. Arkadaşlar oradayız. Buradayız.
Similan'daymışız.
Abi şu kumun dokusuna bakın ya. Un gibi. Hadi içeri girelim. Burada yemek molası vereceğiz. Daha sonra da o meşhur kayaya çıkıp fotoğraf çekileceğiz. Arkadaşlar yemekleri tablet olarak dağıtacaklar. Yiyeceğiz. O parmaklarını kıracağım senin, nasıl kaldı? Lavuk ya işte, lavuk. Ve lavuk arkadaşın oldu. Dünyanın öbür ucuna gitsen lavuk lavuktur işte.
Ee,
Bir videoda ses bıraktım. İnşallah beğenirsiniz.
kesin bir yavşaklık yaptı ama neyse. İnşallah montajda kaçırmam. <laughs> Şimdi yemek yiyeceğiz. Çok tatlı bir abla var. Bak anlatıyor, göstereyim.
Eating over there. Where is the freezing? Just sit down eating. After finish, return back.
Çok tatlı, çok tatlı konuşuyor. Başaracağız inşallah. Şimdi yemeği hızlıca yiyelim. Ondan sonra yukarı doğru çıkacağız. bir on beşte döneceğiz.
Zone. That is smoking zone.
Size çok güzel tüyolarım olacak. Öğle yemeğinde tavuk ve spagetti var arkadaşlar. All chicken rice.
Oh, chicken. Oh, oh halal.
Thank you. Yemeği aldık arkadaşlar. Yemek bu. Tek öğün. Turşu bile var lan. Sigara yapmışlar. Şimdi oturacak bir yer bulalım.
Şeyde verdiği çikolata da kek de helal.
Helal dedi.
Öyle yazıyor. Yani gördüğüm kadarıyla.
Hadi yemeğe geçelim. Öyle göstereyim size arkadaşlar. Kızarmış tavuk. Sanırım altındaki yumurta, pirinç, spagetti ve turşu. Ben en çok turşuyu merak ediyorum. Hemen deneyelim. Tatlı. Acı değil.
Herkes iki aynı değil.
Yani şey böyle. Sen söyleyeyim. Bizdeki sirke yok. Sirkesiz. Enteresan. Hani kafamızda bir cennet tabiri vardır ya. Şöyle denizi böyle kum olsun. Bakın şimdi size cennete çıkışı gösteriyorum. Hazır mısınız?
Şimdi arkadaşlar Doğukan'la o gördüğünüz aşağıdaki gördüğünüz taşın olduğu noktaya doğru tırmanışa geçmiş bulunmaktayız.
seksen kilo öyle bir de. yüz seksen altı çanta.
Ben çekemem dedi. Ben dedim ki ben çekeyim. İlk başta yok dedi ama ikna ettik.
Ben zor, kendimi zor çıkartıyorum zaten.
Bakın nasıl zorlandığını göreceksiniz.
Senin gibi sırık değilim ki. Dur bak.
Ben öyle bir şey demedim ki. Yani adam ona rağmen ne yapıyor? Çıkmaya çalışıyor.
Ah.
Ben göreceğim o kayayı dedi.
Geldim ben buraya. Acı yok Rocky.
Ben o kay ben o kayayı elleyeceğim dedi adam. Sırf ellemek için
No pain no gain bro. Let's go. Bırakan giydir. Hadi.
çok büyük konuşuyor. Çok büyük konuşuyor.
Gerekirse dört çekil alırım. Sürünerek çıkarım, yine de çıkarım ama.
Dikkat et ayağın kaymasın.
O zaman sen bok yersin.
İşte o yüzden mesafeyi açtım ben.
Akşam kesinlikle masaja gidiyoruz.
Oo! Hadi. Hadi şuradan geç. Hadi.
Akşam kesinlikle masaja gidiyoruz.
Bakın görüyorsunuz değil mi? Taşların kayaların arasından geçip gidiyor ya. Hınınınınının yaptım biraz. Çünkü ayağımda şu an terlik yok. Ayağımdakiler kayma ihtimali bir tık yüksek.
Geldik arkadaşlar, tepedeyiz.
Bakın şu taş tutuyor, görüyorsunuz değil mi? Bu taşı buradan aldım an hepsi düşer.
Kayıyor, bilginiz olsun. Ha genişmiş lan.
Geniş miymiş?
Aha.
Sana göre bile genişse.
Bana göre değil abi. Ama geniş. Dediğim gibi sürünürüm. Gene de giderim amına koyayım.
Ama, ama <laughs> biraz siyah oldu. Götünü görüyorsun ama.
Siktir et. Önemli olan başarmak. O anda götümü gören de görsün, ne yapayım.
Şu taraftan gidilmiyor değil mi?
Hayır.
Bu taraftan gidilmiyor, evet.
Ah, başardım.
Bu taraftan gidiyoruz arkadaşlar.
Başaracağım demiştin değil mi?
Kayaların, taşların arasından gidiyoruz.
Ah. Ah.
Dedi ve başardı. Dedi ve başardı. Helal olsun.
Bırakan gaydir demiştim.
Ne diyorsunuz Doğukan Bey?
Ah değdi be. Yemin ediyorum değdi. Göster manzarayı.
Gö- gösterdim manzarayı.
Ah.
Senden önce gösterdim ben manzarayı.
İstersen beş yüz kilo da olsam şu manzara için değer. Ki başı da çekemedik. Oh.
beş yüz kilo mu?
Abone olun lan. Oh. Evet. Başaracağız demiştik. Başardık. Çok zor oldu ama başardık. Evet başardık. Çok zor oldu. İkinci zirveye de çıktık. Kaldı bir nokta. Hadi oraya da gidelim. Buraya gelmek için iki sebebim vardı. Maya Beach ve burası. Maya Beach artık sırada bu var. Artık dönebilirim. Ama dönmeyeceğim. Daha bitmedi. Bitmedi.
Konuş konuş.
Let's go. Tamam.
Seni böyle çekeceğim. Hadi bakayım ilerle. Göreyim aslan parçası.
Şimdi manzarayı görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya çıkmak için ne terler döktüm.
Adamı...
Ne terler döktüm. Bak halime bak.
Adam denize çıktığından daha ıslak.
Suya girsem bu kadar son. Heh. Ne kadar uğraştığımı sizi görün arkadaşlar. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Bak bunların hepsi emek. Beni çek beni.
Heh.
Bak bunların hepsi emek. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Gel.
Aa bu taş. <laughs> Ben biraz geriden geleyim de.
Şuradaki resimleri çekene kadar dayansın.
Saate bak denize geçiyor.
Oraya da geldim. O tepeye de çıktık arkadaşlar.
Tüm etrafı sahil boyunca dolaş.
Evet arkadaşlar. Yoruldum, bittim. Ve hedefimi başardım. O tepeye çıktım. Zaten videonun sonunda göreceksiniz oraları ve çıkarken neler çektiğimi. Hedeflerinizin peşinde koşun. Dünyanın öbür ucuna ben üç dört tane şey için geldim. İkincisini de başardım. Kaldı bir yat partisi. Orada görüşeceğiz ama unutmayın. Hedeflerinizin peşinde koşun. Hedefiniz olsun. Hedefiniz olmazsa kaybolursunuz arkadaşlar. Kilo, para bir şekilde halledersin. Ben bu kiloyu tırmandım oraya. Tişörtümün halinden anlıyorsunuz. Daha bir de göremediğiniz kısım var. Çekme.
<laughs> Kesersin orayı.
O yüzden, yok kesmeyeceğim. O yüzden başarın ama şunu unutmayın. Hiçbir zaman hiçbir şey yalnız başaramazsınız. Kameranın arkasında en iyi arkadaşım var. En iyi dostum. Yol arkadaşım. Kendini göster.
İnşallah görmüşsünüzdür.
Rest in peace. Arkadaşlar az önce caretta caretta geldi. Gördük. Daha sonra e, kameranın şarjı bittiği için çok çekemedim. Birkaç saniye görüntüsünü aldım.
Elle était là la tortue encore.
Daha sonra teknenin önünde yakaladım.
Hein?
Dokundum.
Ah, je crois qu'elle est partie en dessous.
Çok güzel bir duygu. İyi ki gelmişim ya. İyi ki çıkmışım tatile. İyi ki çıkmışım.
Bir şey daha başardık. Zor oldu ama çok yorulduk.
Yanıyorum.
Güzel oldu. Evet, gene Similan Ada grubunda bir adadayız. Ee, adaların ismini çok fazla aklımda tutamıyorum. Çünkü hem o aşina olduğumuz kelime yapısında değil. Şöyle geniş açı alıyorum abi. Sadece etrafıma bir bakın ya. Şu güzelliğe bakın ya. Adamlar turizmle yaşamayı öğrenmiş. Turistlerle yaşamayı da öğrenmiş. Şimdi bir ada düşün, okyanusun ortasındasın. Merkezli ulaşımın yok. Her şey kargoyla geliyor. Adada duşun var, tuvaletin var. Her ihtimale karşı konaklama alanı var. Yeme içme alanı var. Namaz kılacak alanın var. Çöp yok. İnsanlar çöpünü yere atmıyor. Sıra gelin fiyatlara. Şimdi biz ne yaptık? İki tane kornetto dondurma aldık. Yüzer baht. Bir bahtı bir T L olarak düşünebilirsiniz. Kur hemen hemen aynı çünkü. İki tane dondurma aldık. yüzer lira. Yani yüz liraya kornet aldık. Böyle bir adada bizde olsa kaç paraya satarlardı dondurmayı? Ya bir kornet Bodrum'da kaç para sezonda? Bir tane Fanta aldık. Yarım litrelik. Çilekli ilk defa denk geldi bana. elli baht. elli T L. Mango ve baby ananas. Böyle ananasla mangonun tam olgunlaşmamış küçük hallerinden. Biz tabak yapıldı. altmış baht. altmış lira. Ulan Migros'ta ananasın kaçtan satıyorsunuz siz? Her şey diyeceksiniz abi oraya oradan geliyor, buraya buradan geliyor. E, buradan da adadan da buraya geliyor kardeşim her şey. Biz bu Similan Ada grubuna gelmek için sabah iki saate yakın tekne yolculuğu yaptık. bir saat kırk beş dakika. Yüzüyoruz. Deniz müthiş. Bak hani çöp yok, pislik yok. Çantamı şöyle çantamı abi attım. Ya bildiğin bıraktım. Yüzdüm, eğlendim. Gelmiş çantam oradaydı. Açılmamış, parası alınmamış. İnsanlar turistlerle yaşamayı öğrenmiş abi. Bizim de buna ihtiyacımız var. Turistlerle yaşamayı öğrenmemiz lazım. Ama ne var? Abi turist gelsin biri beş, biri on. Ondan sonra gelmiyor. Gelmezse ben de gelmedim. Hani Antalya Bodrum'da bir tatil planlayalım dedik. Otel, transfer, uçak, bir çıkıp yemesi, içmesi. Hadi bir de gece mekana gitmesi.
Ondan sonra kabaca bir rakam. Oradaki arkadaşlarımıza sorduk, gidip gelenlere sorduk kaça patladı. İşte Aura'da bir gece eğlenmek, Inferno'da bir gece eğlenmekse kaça patladı. Böyle yemesiyle içmesiyle, hani şey değil öyle. Ya girdim iki, iki müzik bir bira değil yani. İçsinler yesinler. Abi kalemi toparladık. elli bin lira. Sadece otele vereceğimiz para bu. on günlük için. Günlüğü beş bin lira. O da ucuz olursa hani uygun üç yıldızlı. elli bin lira. Buraya otel, otel tabii kesin oteldir o. Buraya otel ve uçak masrafım yirmi sekiz bin lira. yirmi sekiz bin lira. on iki bin lira da yanında para getir. Yeter artar on günde sana. Yani on iki bin lira getirsiniz buraya. on iki bin baht. on günlük tatilde standart bir hayat tatil için yeter size. Yani burada gezecek yerlerini gezmeniz, bir iki tura gitmeniz gayet yeter. Yani tur fiyatlarını şöyle anlatayım. Ee, burada her şeyin fiyatını yarı yarıya kırın. Yani size kaç para dediler? Diyelim üç bin mi? iki bine zorlayın abi. Acımayın, zorlayın gitsin. Hani Phi Phi Adası turunu bin beş yüze, Similan'ı iki bine ayarlamışlar. Ondan sonra bak bak oradan hala bana atar yapıyor. Ondan sonra merak etme, çekmiyorum seni paşam. Ondan sonra diğer turlar da çok uygun. Tabii de bir burada Hakan abi var, Türk. Sağ olsun diğer konuda da çok yardımcı oldu bize. Hem fiyatta yardımcı oldu hem ödemede yardımcı oldu. Onun dışında bir sıkıntın olduğunda aradığında şak diye de çözüyor. Yani abi şu şu bir sorunum var deyip ara, halleder. Bağlantıya bırakacağım linkleri, hesapları. Eğer Tayland'a ilk defa geliyorsanız ve ne yapacağınızı bilmiyorsanız uçak biletinizi alın. Otelinizi ayarlayın. Ayarlayamazsanız Hakan abiyle görüşebilirsiniz. Her şey konuda yardımcı olur. Havalimanına iniyorsun. Taksi, Grab bir şeyle Patong'a geliyorsun. Zula restoranı buluyorsun ki domates çorbası efsane. Çekeceğim. Onu da çekeceğim. Ee, ondan sonra arıyorsun Hakan abi. Hemen Zula restoranın yanında. Ben konumları da koyarım. Hakan abi biz geldik diyorsun. Hadi bizi gezdir. O kadar. Nereye gideceksin, ne yapacaksın? Sen söyle ayarlasın. Biz de bir birçok turu öyle halledecek. Daha şehir merkezleri var gezilecek. Ama işiniz şu. Buradaki insanlar arkadaşlar turistlerle yaşamaya alışmış. Ve turistlerle nasıl yaşanacağını öğrenmiş. Her dilden, her tenden, her dinden insan var. Ve inanın, garanti veriyorum. Tanımadığınız birine merhaba, hani İngilizce bir hello deyin, hi deyin, bir şey deyin. Mutlaka cevap veriyor. Ama bilin bakalım ne oldu. Bilin bakalım ne oldu.
Hangisinden bahsediyorsun? Evet, biraz da yukarı çek böyle, kafam çünkü şurada.
Sol elle çekmeye alışkın değilim. <laughs> Hep sade telefon çünkü.
Ne olmuş?
Bilin bakalım. Bak. Hiç tanımadığımız insanlara selamlaştık, muhabbet ettik. Hiç tanımıyoruz ya. Gittik hey hello falan. Benim olmayan İngilizcemle böyle I go you go we go tarzında bir İngilizcem var. Olmayan İngilizcem yetiyor. Translate daha hiç kullanmadım. İhtiyacım muhtemelen de olmayacak. Çünkü insanlar ne anlatmaya çalıştığını biliyor. Ne oldu? Geldik. Bir adadayız. Uçakla daha önce denk geldiğimiz bir arkadaşımız vardı. Onları gördük. Üç, üç arkadaş oturuyorlar. Hani gittik, hani merhaba dedim, elimi uzattım bak. Merhaba dedim, elimi uzattım. Elimi sıkmadı ya. Abi gene yani bizim şu Türk kızları abi her yerde belli ediyor. Gudubetleriyle yani. Gudubetlikleriyle belli ediyorlar. Ya insan bir merhaba demiş. Ulan yurt dışındasın. Türk olduğunu görmüş gelmiş bir merhaba demiş. Merhabayı niye çok görüyorsunuz la? O yüzden abi yine diyorum. Türk kızı mı? Aman. Bırak triplerinden çekilmiyor. Hadi adayı biraz daha gezelim. Bak caretta caretta. Adamların her şeyi çok güzel ya. Yapmışlar. Başarmışlar, becermişler. Yani adanın doğasını bozmadan bir şeyler yapılabiliyorsa yapılır. Bizde olsa muhtemelen burası otelde.